Başka akış örneği var mı? Burada da bir akışımız var.
Merhaba hocam, Begüm Yıldız ben.
Begüm hoş geldin.
Eee, hoş bulduk. Ben hayatımda aslında iki tane deneyimimde bunu gerçekten bilfiil yaşadım. Bir tanesi, eee, uzunca bir dönem ben ritim atölyesine devam ettim ve hâlâ da devam ettiğim bir kürek sporuyla uğraşıyorum.
Oho, sen akışın dibini bulursun oralarda.
Eee, bana çok iyi geldi. Sonradan neden diğer şeylere göre daha f iyi geldiğini fark ettim. Çünkü her ikisinde de ritim tutarken de herhangi bir şey düşündüğünüzde el beyin koordinasyonu birden gidiyor ve ritmi kaçırıyorsunuz.
Çok güzel.
Kürekte de öyle. Düşündüğünüz anda hemen öndeki ya da arkadaki takım arkadaşınızla kürekleriniz çarpışıyor. Ben şunu fark ettim, düşünmeyi durdurduğumda, çünkü belli bir yaşa gelince ya geçmişe ya geleceğin endişesine takılıyorsunuz ve anda kaldığımda da bunun bana çok iyi geldiğini fark ettim ve bunu hayatın normalizasyonuna da uygulamaya çalıştım.
Peki bir şey soracağım. Hı.
Ne kadar anda kalıp fark edersem o kadar kendime de döndüğümü ve tanıdığımı fark ettim keyifle birlikte.
Aynen öyle. Zaten gideceğimiz yer bir orası. Bir önceki bölümde beni falan boşuna konuşmadık. Bu akışı, bu benliği tanımayla ilgili olan bölümüne zaten geleceğiz ama o düşünceyi durdurmak dediğin şeyi şimdi şu anda burada yapabilir miyiz? Böyle bir anda isteyince oluyor mu?
Yani, çok olmuyor aslında.
Zor değil mi?
Eee, biraz odaklanmak gerçekten gerekiyor. Yani, şey çok zor, bu kadar, eee, uyaranın ve etkenin bir arada olduğu bir dünyada, hani, "Ben durmak istiyorum." demek çok zor ama başarınca çok kısa süreler bile çok mucizevi etkiler yaratıyor.
İşte zaten benim derdim şu. Bunu nasıl becereceğiz? İnşallah şu anda şalterini kapatabilen yoktur. Yoksa program heder olur yani, boşa konuşuruz. Herkes burada değil mi? Zihinler açık, düşünme melekeleri devam ediyor. Ama bazen o şalter fena kapanıyor. Şimdi tam yeri geldi. Bakın fizyolojik olarak ve nörolojik olarak beyinde akış yaşayan insanlarda bugün bildiğimiz kadarıyla neler oluyor? Enteresan hadiseler var. Birincisi, bir iki tane beyin kimyasalının miktarı aşırı artıyor. Bunlardan biri dopamin. Dopamini tanıyorsunuz değil mi? Buradaki herkes biliyor dopamini. Açık beyin müdavimleri de biliyorlar. Dopamin zihnin ödül kimyasalı. Bu işleri yaparken neyse o işler, birazdan sınıflamasını da konuşacağız. Beyin diyor ki Allah'ım ne kadar güzel. Ver dopamini, ver dopamini. Ve derin bir haz ve keyif hissediyoruz ama dopaminin bir işlevi daha var. Sizi odaklıyor. Sizi hatta tutuyor. O yaptığınız işe dikkatinizi vermenizi kolaylaştırıyor. Bir arkadaşıyla beraber. Dopaminin diğer arkadaşının adı norepinefrin ya da noradrenalin diğer adıyla. Bu da beyinde uyanıklığı ve dikkati kamçılayan bir başka hormon, bir başka nörotransmitter tıbbi adıyla. O ne yapıyor? Beyne diyor ki uyan, burada bir şey var, dikkat etmemiz lazım. Ve bizim beynimizde bir şeye konsantre olduğumuz zaman çalışan dikkat ağı diye bir şey var. O dikkat ağının aktivitesini arttırıyor. Yani sizi bir yere kilitliyor. Hem kilitliyor hem ödül veriyor. Allah'ım diyorsun. Bu devam etsin. Müthiş bir içsel doyum hissi. Bununla kalmıyor yalnız.